Önemli bir haberimiz var. Onunla devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Yatırım Danışma Konseyi'nin onuncu toplantısında konuştu. Ekonomideki yol haritasının belirlendiğini özellikle vurgulayarak orta vadeli programın temel hedeflerini değerlendirdi ve Erdoğan yapılan çalışmalar yatırımcıların önünü aç, yapılan çalışmalarla yatırımcıların önünü açmayı hedeflediklerini iletti. Detayları izleyelim.
on ikinci Kalkınma Planı, orta vadeli program ve uluslararası doğrudan yatırım stratejisi gibi belgelerle ekonomideki yol haritamızı belirledik. Orta vadeli programın temel hedeflerinden biri yıllık ortalama yüzde beşin üzerinde ekonomik büyümedir. Enflasyonun tek haneli rakamlara düşürülmesi, cari açığın azaltılması ve ihracatın yıllık ortalama yüzde yedi oranında artırılması da programın öne çıkan başlıkları arasındadır. Dijital dönüşüm, yeşil ekonomi ve enerji verimliliği konularına özellikle ağırlık veriyor, bu alanlardaki yatırımları hızlandırmayı planlıyoruz. altı Şubat depremlerinin maliyemize getirdiği yüz dört milyar dolarlık ilave yüke rağmen program döneminde mali disiplinden taviz vermiyoruz. Son dönemde açıklanan büyüme, istihdam, dış ticaret ve enflasyon verileri programın çalıştığını ortaya koyuyor. Cari açığımızın düştüğü, rezervlerin arttığı, risk göstergelerinin iyileştiği, enflasyonun kontrol altına alındığı bir döneme girmiş bulunuyoruz. Mikroekonomide elde ettiğimiz bu olumlu gidişatı yatırım ortamının iyileştirilmesi çalışmalarıyla destekliyoruz. Yatırım ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu iki bin yirmi dört yılı eylem planında birçok çalışmayı halihazırda tamamladık. Kişisel verilerin korunması, yenilenebilir enerji, girişim sermayesi, yatırım taahhütlü avans kredisi gibi önemli konularda ilerlemeler kaydedildi. Yatırımcılarımız için önem arz eden birçok konudaki çalışmalarımız da tüm hızıyla devam ediyor. İklim yasası, girişimcilik ekosistemi, araştırma geliştirme faaliyetleri, dijitalleşme ve yatırım teşvikleri gibi konulara odaklanan bu çalışmaları da yıl bitmeden tamamlayıp yatırımcıların önünü daha da açmayı hedefliyoruz. Bir diğer önemli belgemiz uluslararası doğrudan yatırım stratejimizdir. yirmi dokuz Temmuz'da kamuoyu ile paylaştığımız bu stratejiyi nitelikli yatırımları ülkemize kazandıracak bir yol haritası olarak tasarladık. Strateji ile yüksek katma değerli sürdürülebilir dijital dönüşümü destekleyen yüksek teknolojiye dayalı ve kaliteli istihdam sağlayan yatırımları ülkemize daha fazla çekmek istiyoruz. Böylece ülkemizin küresel sermaye pastasından aldığı payı iki bin yirmi sekiz yılı itibariyle yüzde bir buçuğa çıkaracağız.